Arkadaşlar, App Inventor arayüzü için kurulum gerekli değildir. Ancak App Inventor arayüzünde oluşturulan uygulamaların test edilmesi için kullanılan bazı yöntemlerde küçük kurulumlar gerekebilir. App Inventor arayüzüne ulaşmak için Gmail hesabına ihtiyaç olacağı daha önce belirtilmişti. Peki App Inventor arayüzüne nasıl ulaşılır? Gmail hesabınızda oturumunuzu açınız ve pencereyi kapatmayınız. Daha sonra tarayıcınızda, ki tarayıcınızın Google Chrome olması gerekiyordu biliyorsunuz, arama motoruna App Inventor 2 yazınız. Gelen seçeneklerden Welcome to App Inventor 2 linkine tıklayınız. Yeni açılan sayfada HTTP AI2 App Inventor Meet Edu linkine tıklayınız. Bu pencerede arkadaşlar, Setup and Connect an Android Device seçeneğine tıklayınız. Gelen bu ekranda App Inventor arayüzünde oluşturduğunuz uygulamayı test etmek için size 4 farklı seçenek sunulmaktadır. Birinci ve önerilen seçenek ile test aşaması için telefona bir uygulama kurulmasının adımları anlatılırken, ikinci seçenekte bir Chromebook cihaz ile uygulamanın test edilmesinin adımları anlatılmaktadır. Üçüncü seçenekte ise Android işletim sistemli mobil cihaz yok ise oluşturulan uygulamayı bilgisayarda simüle edecek bir emülatör kurulumu adımları gösterilmektedir ki biz dersteki örneklerimizde bu emülatörden yararlanacağız. Dördüncü ve son seçenekte ise Android işletim sistemli mobil cihaz ile bilgisayar arasında bir USB kablo aracılığı ile bağlantı var ise uygulamanın nasıl test edileceğinin adımları anlatılmaktadır. Birinci ve önerilen yöntemin kullanılabilmesi için test edilecek uygulamanın yazıldığı bilgisayar ile test için kullanılacak mobil cihazın aynı ağ üzerinde olması gerektiği dikkat edilmelidir arkadaşlar.